Geldiğiniz için. Yani hep bir arada olamıyoruz. Araya vakit giriyor, iş giriyor, sürekli bir şeyler giriyor. Ama en azından böyle özel günlerde bir arada olabiliyoruz. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Benim için çok, çok özel bir doğum günü. Bu akşam e, güzel, güzel bir doğum günü oluyor.
Neden öyle?
Bilmiyorum, onu birazdan göreceğiz.
Çünkü ben varım, ben. Ben buradayım.
Ee, yanımda olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum ve bundan sonra daha güzel bir hayat geçireceğimi düşünüyorum. Biraz da kafam iyi oldu, o yüzden saçmalayabilirim ama önemli olan şu, iyi ki varsınız ve Sude iyi ki yanımda, iyi ki benimle birlikte ve iyi inşallah bundan sonraki hayatını da benimle birlikte geçirir. Bravo!
Bir dakika, duyamadım. Evet, evet, evet. Kim biliyordu? Bir dakika. Ay.
Cevabı bekliyoruz.
Evet dedim. Bağırarak.
Evet dedim ya.